Kıymetli cemaat, değerli hazirun, Allah Azze ve Celle mahşer gününde, kıyamet gününde insanların hesaba çekileceği günde insanlar şeytanın huzuruna koşacak, gidecekler. Şeytana gidecek. Allah Azze ve Celle şeytana taht verecek. Nasıl bir taht? Ateşten. وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُضِيَ الْأَمْرُ اِنَّ اللّٰهَ وَعَدَكُمْ وَعْدَ الْحَقِّ. Şimdi trafik polisi bizi çevirdi. Ev, emniyet kemeri takılı değil. Veyahut da hız yapmışız. Ne deriz? Yapma, etme. Kesme. Azından kes. Ucundan kes. Ne kadar şey yaparsak işte canımızı kurtarmaya çalışırız. Maddiyatımızı kurtarmaya çalışırız. Ahirette de kıymetli cemaat, değerli hazirun, kişi kendisini kurtarmak için ne yapacak? Anasına babasına saldıracak yeri gelecek. Eşine dostuna saldıracak yeri gelecek. Arkadaşına saldıracak yeri gelecek. Çocuklarına saldıracak yeri gelecek. Ahbabına saldıracak yeri gelecek. Yeri gelecek şeytana saldıracak. Vakale şeytan. İnsanlar şeytan huzuruna geldiğinde, huzurun dediğimde yani el pençe divan değil ha. Herkes yani onun huzuruna gidenler günahkar olan kimseler. Cehenneme girmeyi, girmeyi müstahak olan kimseler. Allah'ın rahmetinden uzak olan kimseler. Çünkü hesap görülmüş, açıkları var, açığı kapatacak. Açık var. Muhasebeye çekildiler, açık var. Vergi memurları yok. Senin cezan var, sen ödeyeceksin kardeş. Öyle ya da böyle ödeyeceksin. Senin malına artık şerh konuldu, satamazsın, edemezsin. Sen bu borcu vereceksin. Mahşer gününde gidiyorlar şeytanın huzuruna. Senin yüzünden sapıttık. Ey şeytan, ey Allah'ın lanetlisi. Sen bizi sapıttın. Sen bizi azdırdın. Sen bizi yol, yoldan çıkarttın. Kötü yolları bize sen gösterdin. Gecenin ikisinde ayağa dikip sokaklarda gezdirdin. Yanlış yerlere sokturdun. Sen bizi başka alemlere akıttırdın. Telefonlardan vesaire, internetlerden vesaire, aklımıza gelecek her türlü melaletlerden senin yüzünden biz ne yaptık? Günaha düştük. Senin yüzünden diyeceğiz. Allah muhafaza. Biz demeyelim. Hiçbir ümmet Muhammed demez. Şeytan ne diyecek? Şeytan meleklerin hocasıydı zamanında değil mi? Zamanı evvelde. Alim ama abid değil. Bilgili fakat ihlaslı değil. Güçlü kuvvetli ama tavazulu değil. Kibirli. Kendini nimetten sayıp Adem Aleyhisselam'a secde etmeyerek kibrini izhar edip senin kullarını sapıttıracağım diyen o şeytan senin o laflarına kalır mı? Onda cevap yok mu? Onda cevap biter mi?
Biz yeri geliyor hanımlarımıza bile laf yetiştiremiyoruz değil mi? Bir şey söylüyoruz. Çocuğumuza bile. Hemen bir şey söyle, tık hemen geri geliyor. Söyle hop hemen geri. Demeden havada lafımız gitmeden karşıya geri geliyor. O şeytan bırakır mı? İnna Allâhe vaadek. Şeytan Allah'ın Allah'lığını, ilahlığını, Rablığını inkar etmiyor ha şeytan. İnna Allâhe vaadek. Muhakkak ki Allah size vaat etti. Vaadel hak. Onun vaadi haktı. O size cenneti vaat etti. O size ebedi hayatı vaat etti. O size bütün nimetlerin sonsuz olacağı o güzelliği vaat etti. Vaadel hak. Onun vaadi hak. O doğru söyledi. Ve vaadtüküm. Ve ben de size vaat ettim. Neyi? Bir şey olmaz ya. Ye ya. Çal ya. Bak ya. Lan bir daha mı geleceğiz dünyaya? Of be ne güzel dedik. Dedirttim. Ne olacak dedim. Bu putlarınız, taptıklarınız sizi kurtarır dedim. Bu dünyada bir sen mi akıllısın, diğerleri mi aptal, sen de onlar gibi ol dedim. Sen kötülere bindin, kötü yerlerde durdun. Sen yapma etme dedim, sen de benim dediğime kandın diye. Şeytan aleyhillâ. Ne olacak? Bir sen mi akıllısın? Onlar mı? Namazdır, abdesttir, sarıktır, takkedir, sakaldır. Bir sen mi akıllısın dedim, sen de benim yoluma uydun diyecek şeytan. Şeytan konuşma yapmak üzere ateşten bir minbere çıkıp dedi ki, gerçekten de Allah diriltilip yaptıklarınızın karşılığını göreceğinize dair size hak olan bir sözde, vaatte bulunmuştu. Ben de size dirilmek yok, hesap yok, olsa bile tapmış olduğunuz putlar, maddiyatlar, çocuklar, makamınız, mevkiniz sizi kurtarır diye vaatte bulunmuştu. Ama ben size verdiğim sözü bozdum. Zaten size karşı benim için hiçbir tasallut ve güç bulunmamaktaydı. Kıymetli cemaat, ne kadar önemli bir söz değil mi? Şeytan, nefis bizi alıkoyarken başımıza jandarmayı dikmiyor ha. Başımıza ceza memurlarını dikmiyor. Elimizi kolumuzu peteklere bağlamıyor, yataklara bağlamıyor. Hiçbir gücü yok. Tek bir gücü var, tek. O da, ona da güçlenirse, vesvese, kulağına üflüyor. Kanımızda dolaşıyor. Kalbimize vesvese veriyor. Tek o. Bizi mecburen sen bu namazı kılamazsın, kılmayacaksın deyip bağladığı kimse var mı? Görüyorsunuz mu? Çay ocaklarında veyahut da internet ocaklarında veyahut da insanların harama, günaha daldıkları yerde şeytanın bir insanın bağladığını gören var mı? Yok. Yok. Ama şeytan ne yapıyor? Otur, konuş. Bir şey olmaz. Çayını iç, muhabbetini et. Şeytanın hiçbir gücü yok. Şeytan sadece vesvese veriyor. Allah şeytanın vesvesesinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden cümlemizi korusun, muhafaza eylesin.
Ancak ben sizi sapıklığa çağırmıştım. Siz de sapıklığa gönüllü ve meyilli olduğunuzdan hemen bana çokça icabet etmiştiniz. Bakın, bu da çok önemli. Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu bütün ayetler öyle. Çok güzel bir mesaj var. Siz gönüllüydünüz. Siz istediniz. Sizin hoşunuza gitti. Oturmak istedin. Ben sadece sana otur bir şey olmaz dedim. Senin oturmaya niyetin vardı. Namaza gitmeye niyetin yoktu ki. Allah'ı anmaya niyetin yoktu ki. Allah'a karşı senin sorumluluğun hissetmiyordun ki. Hayır hasenatta gözün gönlün yoktu ki. Kardeşinin hakkını vermekte gönlün yoktu ki. Ben ondan ne kadar çarparım gönlüm vardı. Ben ne kadar daha fazla kazanırım. Ben en güzel yeri nasıl alırım derdindeydin. Ben sana söyledim. Senin gönlün vardı. Senin niyetin vardı. Sen zaten oraya doğru yuvarlanıyordun. Ben de sadece geriye dönüp Allah ne der demesin diye bir şey olmaz dedim hiç. İnsan hani yanlış yaparken, yani Allah muhafaza bazen günaha da girer, günah işlerken bile Allah aklına geldiğinde orada bir durur değil mi? İman ehliyse, amel ehliyse orada bir durur. Allah ne der? Sadece şeytan oradaki hatırlanmayı, hatırlamayı geciktiriyor. İşte namazlarımız, abdestlerimiz, zikirlerimiz, işte bu meclisler o şeytanın vesvesesini engelleyen en büyük surlardır. Şeytan aleyhillâne bize istemiş olduğumuz şeyleri, nefsimizin arzu etmiş olduğu şeyleri kulağımıza fısıldıyor, gönlümüze fısıldıyor. Artık size yalancı çıktığım için beni tenkin, tenkit etmeyin. Benden hiçbir delil talep etmeksizin davetime seve seve koştuğunuz için kendi nefislerinizi kınayın. فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Bana sövüp saysanız hiçbir şey yok. وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Kendi nefislerinize kızın. Rabbim şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden cümlemizi korusun ve muhafaza eylesin.
Amin.